Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Birkaç tane yere paylaşımlar yaptık. Ee, diğer arkadaşlarımız da gelsinler, ee, hızlıca canlı yayınımıza başlayalım. Piyasada e, çok güzel bir yeşillenme var. Çok güzel sert hareketlenmeler var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üç dört gündür böyle yerlere yatmıştık. E, yerlere yatmış bir şekilde ağlıyorduk. Kamera karşısına çıktık, dedik ki artık yeter, lanet olsun dedik. Allah'ın belası Bitcoin. Daha artık ne kadar bizi süründüreceksin diye böyle e, kırıcı cümleler konuştuk, agresif şeyler söyledik. Ne kadar sakin, ne kadar mükemmel insanlardık aslında biz, değil mi? Kriptoya girdiğimiz zaman ne kadar mükemmel, sessiz, kibar insanlardık. Bizi iyice şeytanlaştırmaya başladılar arkadaşlar. Bizi iyice böyle çıkmaza soktular. Abuk subuk hareketler, kumarmış gibi, iddiaymış gibi, sağa atayım kendimi, sola atayım diye böyle e, mumlar, hareketlenmeler gördük ve bu da bizi artık e, rahatsız etmeye başladı. Ciddi anlamda rahatsızlık arkadaşlar. Yani on aylık, on beş aylık bir yapı oluşuyor. Bir yükselen yapı, bir arkadaşlar formasyon oluşuyor. Gelip tek haberle, tek bir hareketle her şeyi patlatıyorlar. Biliyorsunuz şu anda arkadaşlar Amerikan borsalarında ciddi anlamda, e, Amerikan borsaları değil, Amerikan bankaları arkadaşlar. Amerikan bankalarında ciddi anlamda bir iflas durumu var, zarar durumu var arkadaşlar. E, patır patır yani bu son bir haftada üç tane dört taneye yakın özel kurum, özel banka e, Amerika'da e, arkadaşlar iflas bayraklarını çekmiş durumdalar. Zaten bu hareketlenmeler de, bu satışlar da arkadaşlar e, bunlardan dolayı gerçekleşiyor ve e, şöyle bir durum oldu. Özetlersek arkadaşlar, yani bu hareketin, bu düşüşün, bu e, sert e, olayların ve tekrardan dönüşün, böyle bir e, fiyat artışının sebebi ne dersek özet olarak herkesin anlayacağı bir dilde şöyle söyleyebiliriz. Yani Bir sebep oluyor zaten, biliyorsunuz. Hep bir düşüş oluyor, hep bir hareket oluyor. İşte şundan dolayı oldu, bundan dolayı oldu. Hep bir böyle kılıf uyduruyorlar. Şu anki durumda şudur arkadaşlar. Amerikan e, Amerikan bankaları e, iflas bayrağını çektiğini öne sürmüşlerdi ve bundan dolayı da Amerikan dolar endeksinde de e, bir düşüş, bir artış, hareketlenme gözlemlendi. Ve şöyle e, bugün de arkadaşlar, bugün de yani bu son e, saatlerde arkadaşlar, dün geceden itibaren bu iflas eden bankalar açıklamalar yaptı. Dedi ki tamam iflas ettik, kötü durumdayız, e, kötü gidi, e, kötü bir gidişat var ama biz e, bu fonları geri ödeyeceğiz. Yani iflas durumunda olsak bile kullanıcılarımızı mağdur etmeyeceğiz. Bu geri ödemeleri yapacağız dendi ve bundan dolayı da tekrardan tüm piyasalarda, bakın bu sadece kripto için değil, işte diğer Amerikan e, borsalarında, e, Amerikan piyasalarında da yeniden bir artış e, gözlemlendi. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. E, öncelikle bankalar açıklamalar yapıyor. Biz de iflas ettik, kötü durumdayız, e, kapatma aşamasına geldik. Yani bitti, tamamen bitti. Böyle bir açıklamalar geliyor ve bundan dolayı satış baskıları oluşuyor. Bitcoin gelip burada e, yirmi beş bin dolarların üzerine gideceğini bağıra bağıra söylerken, piyasanın yukarı atacağını bağıra bağıra söylerken böyle bir durum öne atılıyor arkadaşlar ve bu şekilde bir satış baskısı, aşağı doğru bir silkeleme, artık silkeleme mi denir, artık trenden atma operasyonu nedir, ne dersek diyelim, böyle bir satış geliyor. Sonrasında arkadaşlar sonrasında e, açıklamalar şu yönde ilerliyor. Diyor ki iflas etmiş olsak bile bankadaki kullanıcılarımızın fonlarını, ellerindeki bakiyeleri ödeyeceğiz diyor, geri vereceğiz diyor ve tekrardan tabii ki bu artış oluşuyor. Böyle bir sert hareket geliyor. Resmen ee, haber odaklı ilerleyen, hiçbir şekilde grafik veya arkadaşlar bir göstergenin, bir indikatörün çalışmadığı piyasa üst üste. Geçen gün zaten çıktık, dediğim gibi ağladık burada, taklalar attık, üst üste işlemlerimiz patladı. Peş peşe alarmlar geldi, likide olduk maalesef, maalesef, maalesef. Yani stop koyman da bir şey değiştirmiyor. Adam diyor stop koysaydın. E stop koydum tamam. E stop koyunca zarar etmiş olmuyor musun? Tamam. Zararı kesiyorsun. Şimdi yüzde elli zarar etmek yerine e, stop koyduğun zaman yüzde beş, yüzde dört zararlar ediyorsun. Ama ben şimdi arkadaşım beş tane işlem açmışım. beşi de stop oldu diyelim. Hepsi yüzde beşten zaten yüzde yirmi beş, yüzde otuz yine zarar etmiş oluyorum. Hiç olmasın abi, düşüş gelmesin yani. Böyle bu şekilde ani hareketlenmeler yapılmasın. Ee, budur. Yani demek isteyeceklerim kısa olarak bunlar arkadaşlar. Bitcoin'in asıl bu sert hareketleri bundan dolayı zaten arkadaşlar Amerikan bankalarının batmasıyla da dolar endeksi düşmeye başladı. Dolar endeksi Düşmeye başlayınca da Bitcoin'in artışı gerçekleştiğini biliyorsunuz. Bakın bu günlük grafik, baktığımız zaman üç günlük, bakın Bitcoin'de yani üç günde üç adet uzun yeşil mumlar var. Dolar endeksinde de bakın üç adet arkadaşlar kırmızı mumlar aşağı doğru var. Yani D X Y düşüyorsa Bitcoin artış sağlıyor gibi de bir yorum yapabiliriz. Amerikan dolar endeksi şu anda Amerikan doları değersizleşmeye başladı arkadaşlar. Son üç günlük periyotta sadece genel anlamda e, yine arkadaşım bir sıkıntı yok. Yani şu var arkadaşlar, bu ne anlama geliyor? Yani bize nasıl bir etki ediyor? Şöyle bir etki ediyor. Güven artıyor. Yani Bitcoin ile ilgili arkadaşlar güvenimiz artıyor. Diğer borsaların, yani diğer kullanıcıların, düşünsenize adam şimdi parası bankada, banka iflas etti diyor, tık kapanıyor. İsterlerse senin paranı vermezler yani. Şu anda bir banka ben iflas ettim ödeyemiyorum derse ne yapabilirsin? Nasıl alacaksın parayı? Adamların insafına kalmış veya adamın ödeyecek bir kaydı yok, yani bir parası yok, sana bunu ödeyemez. Ama Bitcoin'de öyle bir durum var mı? Yani Bitcoin iflas etti gibi bir durum var mı? Yok. Ha, borsalar iflas ediyor. O başka bir konu. Ama Bitcoin'in güveni artıyor arkadaşlar. İnsanların güveni artıyor. Zaten iki bin sekiz krizinde de aynı durum olmuştu. Birçok banka iflas etmişti ve kullanıcıların paralarını almışlardı. Hiçbir şekilde geri alamamışlardı. O dönemde de Bitcoin çıkmıştı zaten. iki bin sekiz yılında da Bitcoin'in asıl çıkış nedeni de bundan kaynaklıydı arkadaşlar. Vesaire vesaire. E, genel anlamda durumlar bu. E, şöyle bir olayımız da var arkadaşlar. Deminden beri böyle biraz Telegram grubunda esprili ses kayıtları attım. Anketler falan açtım. E, vatani görevimiz geliyor arkadaşlar. E, tecilimiz yaklaştı. E, üniversiteden dolayı uzatmıştım. Şimdi e, askerlik dönemim geldi. E, yirmi sekiz günlük bir süreç vatani görev olması gerekiyor arkadaşlar. Ama yani fiyat olarak da yüz dört yüz beş bin lira gibi bir e, tutar istiyorlar. Son ortalama dört veya beş gün kaldı. O bu süreç içerisinde ödememiz lazım. Abi hem kripto patladı. Tamam, ben çok takip etmiyordum. Üstüne denk geldi yani. Hem kripto patladı. Zaten birçok işlem gitti arkadaşlar. Şimdi tekrardan toparlamaya çalışıyorduk. Üstüne bir de bedelli askerlik geldi. Şimdi ben o tecili beş günü var. Bunu ben ödemezsem, yüz bin küsür ödemezsem e, bozuluyor tecil ve yoklama kaçağı olayı falan oluyormuş. altı ay gitmek zorunda kalıyormuşum. E, altı ay olmaz arkadaşlar. Yani ne yapacağım ben orada altı ay? Telefon yok, canlı yayın yok. Burada konuşamayacağız. altı ay uzakta kalacağız. O yüzden onu bir an önce halletmem lazım. Kötü oldu bu, üstüne geldi. Yani yüz bin lira şu an için e, oraya vermem gerekiyor. Onun yerine işlem açardık. Kriptoya yatırdım. Daha iyiydi. Ama maalesef e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. altı ay gidemem yani. Tamam, e, şöyle bir durum var. Eski insanlar çok fazla, e, çok uzun süre askerlik yapmışlar. Yani mesela benim dedem e, o dönemde on iki ay gitmiş. Hatta yirmi dört ay bile olabilir. Askere diye gitmiş, daha da dedemden haber alamamışlar. Yani eskiden çok uzun askerlik yapılıyormuş. Şu anki tabii ki daha basit. altı ay e, kısa bir süre gibi geliyor ama e, benim tabii ki iş vesaire olaylarım olduğu için o kadar süre gidemem arkadaşlar. E, yirmi sekiz gün benim için ideal gibi duruyor. O süreçte bakarsınız da Bitcoin e, yükselir arkadaşlar. Bir geliriz bir ayda yukarı atmış, deriz ki ulan bizim gittiğimiz günü mü beklediniz diye de konuşuruz. E, böyle bir durum var. E, Trader Samet bedelli askerlik durumu olabilir. Ama yani parayı yatırdım diye de hemen gitmek zorunda da değilim. O süreci de artık ayarlayacağız bir şekilde. Buradan sizi bilgilendireceğim. Ben gidiyorum arkadaşlar diye saçımızı da artık üç numaraya vuracağız. Sakal falan hepsini keseceğiz. Burada bir son canlı yayın yaparız. Herkesten helalleşiriz arkadaşlar. Gideriz. Böyle bir durum da var. Evet. Ee, biraz da böyle kişisel hayatımdan anlatmak istedim. Hocam ben on sekiz ay yaptım yanlış bir arkadaşımız. Abi on sekiz ay ne demek? Düşünsenize hayatınızın bir buçuk yılını yani oraya veriyorsunuz. Garip bir e, sistem o zamanlar kötüymüş demeyelim ama yani yapılması gereken bir görevdi. Bakalım. Evet, bu konuyu yine konuşacağız arkadaşlar. Bu konuyu konuşacağız. Durduk yere yüz beş bin yüz altı bin liraya yakın bir para maalesef vermek zorundayız. Bu şekilde sistem. Şimdi arkadaşlar kripto ile ilgili güzel, yani bizim istediğimiz noktaya tekrardan geri geldi. Yani şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Bitcoin'in günlük grafiği bu, biliyorsunuz. Şöyle bir durum oldu. Ne demiştik? yirmi beş bin iki yüz. yirmi beş bin üç yüz dolar bandı. Bakın her şeyi bir kenara bırakın. Elinizde tuttuğunuz altcoin'leri, diğer kripto para birimlerini, haberleri, şunları bunları hepsini bir kenara bırakın. Her şeyi boş verin. Sizin bakın tek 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 takip etmeniz gereken nokta yirmi beş bin iki yüz dolar. Yani Bitcoin gelip bu yirmi beş bin iki yüz yirmi beş bin üç yüz dolar üzerine bir gün kapanışı bıraktığı zaman işlerin seyri tamamen değişecek arkadaşlar. Artık olay bizim tarafımıza dönecek. Bakın ne demiştik? Buradan itibaren çektiğimizde ortalama iki yüz seksen günlük bir süreç var. iki yüz seksen gündür Bitcoin geliyor. Bu yirmi beş bin bandından geliyor. yirmi beş bin iki yüz çarpıyor, geri düşüyor. Çarpıyor, geri düşüyor. Sonrasında aylarca ilerliyor, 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 ilerliyor. Tekrardan geliyor. Tekrar yirmi beş iki yüz çarpıyor, aşağı düşüyor. Şimdi yeniden geldi. Geldi yirmi dört bin iki yüzlerde bize yirmi beş bin iki yüz lazım. Yani şu çizgiyi bir türlü kıramadı. Burayı kırdığı anda önü boş arkadaşlar. Kademeli olarak sert bir şekilde zaten hızlıca kendini otuz ikilere, hızlıca kırk ikilere, sonrasında bu şekilde kırk sekiz elli diye ilerlemesi gerekiyor. İlerlemek zorunda, kimse Bitcoin'i o bölgeden sonra tutamaz. Yani yirmi beş bin üç yüz bandından sonra kimse tutamaz ki Bitcoin bildiğiniz üzere yükseldiği zaman altcoin pariteleri de başlıyordu. yirmi x'ler, otuz x'ler, elli x'ler artık olsun. Artık aynı cümleleri kurmaktan, aynı senaryoları görmekten sıkıldık. Sabah kalkıyoruz aynı, akşam yatıyoruz aynı. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Olmuyor abi. Olmuyor. Evet.
Hocam yarın enflasyon açıklanacak gibi e, bir yorum var. Biraz yazın abi, yorumlara bakalım. Düşünceleriniz neler sizin? Sizce artık yani Bitcoin buradan artık bin dolar daha atıp şu yirmi beş bin iki yüzlerden kurtulacak mı? Artık otuz iki otuz üç binleri hedef verecek miyiz arkadaşlar? Bu gerçekleşecek mi? Nedir abi sizin düşünceleriniz? Bakalım yorumlara. <clears throat> Evet, bir, <laughs> bir arkadaşımız da ne yazmış? Hocam ben Şırnak'ta on sekiz ay askerlik yaptım bin dokuz yüz doksan bir senesinde. Abi ne yaptın? doksan bir. Yani biz o dönemlerde daha yeni yeni e, dünyaya gözlerimizi açıyorduk arkadaşlar. Güzel yani sistem iyi. Bu sefer kıracak mı arkadaşlar? Bu sefer olacak mı? Lütfen artık yani şu grafikleri, şu altcoin'leri görmekten, aynı fiyatlarda görmekten gına geldi abi. Nefret ettik. Gel artık Bitcoin. Yani ne yapmamız lazım bizim? Bakın gel, hani hep aynı şey. Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Abi bekliyoruz. Düşünsenize abi ne kadar uzun bir süre oldu. Yani bak her gün çıkıyoruz. Kaç tane canlı yayın yaptık. Sürekli aa işte döndük. Aa geldik. Aa bitiyor. Bak buradan itibaren yani ortalama dört yüz doksan iki gün. dört yüz doksan iki gün. dört yüz doksan iki gün abi. Dile kolay ya. Dile kolay abi. Her gün geldik. Aa işte oluyor. Şimdi döndük. Döneceğiz. Bu sefer kazanacağız. Bir umut, bir umut diye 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 bu kadar bir süreç olmuş. Yani birçok e, söylenecek cümle var. Birçok söylenecek yorum var ama arkadaşlar. Ama dediğim gibi öncelik, öncelik Bitcoin, öncelik Bitcoin'in yirmi beş bin iki yüzü geçmesi budur. Başka hiçbir konu değil. Bir de şurada biliyorsunuz e, bizim diğer paritelerimizde hocam e, kıramaz diyor hocam, kıramaz. Daha henüz zamanı gelmedi. Şimdi bir de bizim paritemiz vardı. Neydi? Bat arkadaşlar. Bat aldık, battık diye yorumlar yapan mükemmel kalpli arkadaşlarımız var. E, olay şöyleydi. Bildiğiniz üzere sıfır otuz beşleri bekliyorduk. sıfır otuz beş üstü gün kapanışı bekliyorduk arkadaşlar. Maalesef maalesef bu otuz beş kapanışını yapmadı. Şöyle yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bakın şu şekilde yorumlayabiliriz. E, geniş açıdan bakarsak bat için e, bakın birinci dip yapılıyor. Birinci dip. R S I'de bir adet dip var. Sonrasında yukarı doğru bir hareketlenme. Bunu ikinci dip olarak kabul edebiliriz. Bakın çünkü bu da bir iki dip, bu da bir dip sayılıyor. Ve burada da R S I'de bir dip var. Yani ikisi de aynı şekilde dip yapıyor. Buralarda dip yapıyor. İkili dip, ikili dip, ikili dip. Bu şekilde bir hareketlenme de arkadaşlar Bitcoin'in iyi gitmesine göre konuşursak bu şekilde bir hareketlenme de B A T için bir alım fırsatı diyebiliriz. Yani bu bölgelerden, hatta biz gene o zaman farklı bir formasyondan bahsetmiştik. Yani şu hareket yoktu normalde. Ne demiştik? Bu taraf yoktu arkadaşlar. Demiştik ki ee, böyle bir B A T'ın böyle bir formasyonu var. Normalde demiştik buradaki derinlik kadar yükseliş olacak vesaire gibi bir e, yorumda bulunmuştuk arkadaşlar. Bu şekilde e, derinlik kadar bir artış gelme potansiyeli vardı. Maalesef Bitcoin'in e, ters gitmesiyle maalesef Bitcoin'in arkadaşlar bu yapmış olduğu hareketle de Bitcoin e, elimizde patlamış oldu. Sadece B A T değil, genel olarak bütün piyasa elimizde patladı arkadaşlar. B A T da böyle arada gitti. Şimdi peki e, ne olur derseniz, dediğim gibi burada R S I ikili dip diye yazarsak e, R S I'deki ikili dip arkadaşlar genelde e, ne açtık? Bu başka bir şey. E, genelde arkadaşlar güzel yorumlanıyor. Genelde yukarı yönlü e, olarak konuşuluyor. Bakın hem R S I'da dip var hem de fiyatta şöyle güzel bir resim bulsak aslında. Yani şurada biraz var gibi. Bu stokastik R S I arkadaşlar ama benzer, yani iki tane dip. E, burada da fiyatlanmada bir dip oluştuktan sonra e, yukarı doğru bir artış gelme potansiyeli var. Yani B A T benim sevdiğim paritelerden birisi. Yani şu anda dediğim gibi bunlarla ilgili binlerce yorum yapabiliriz arkadaşlar. Altcoin'lerle ilgili binlerce yorum yapılabilir ama e dediğim gibi öncelik Bitcoin, öncelik Bitcoin, maalesef Bitcoin son abi, son ya. Şurada bir zaten günlük kapanışa ne kadar süre var abi? Gece dörtte kapatıyor. Ortalama gece üçte kapanıyor. Ortalama şu an beş saatlik bir süreç var. Yani bugün olmak zorunda değil ama bugün olursa bizim için daha iyi bir sonuçlanma olur. Yani şu hacmi de yakalamışız, şu ivmeyi de yakalamışız. Bu kadar e, uzun bir mum atıyoruz. Lütfen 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 abi artık buradan gelip şu yirmi beş bin bantlarını, yirmi beş bin iki yüzün üzerine bir tane mum atsın abi. Sadece bir tane mum bıraksın. Başka hiçbir şey istemiyoruz maalesef. Şunu da e, hemen ayarlayalım abi. Hiçbir şekilde e, başka bir olay istemiyoruz. Sadece bunun üzerine bir tane yapamadık. Şunu nasıl yeşil yapıyorduk? Ha. Ayarlıyorum hemen. Bunun üzerine bir adet yeşil mum. Şunu da atalım. Şunu da dolduralım içini. Neyse ben bunu sonra ayarlarım. Şimdi canlı yayında vaktinizi almayayım. Yani demek istediğimiz, geri git ya. Şunu bir saniye. Bunlarla uğraşmak da ayrı bir konu. Ya bir de bu trading'e para ödüyoruz. Buranın da plus üyelik olayı var işte. Daha fazla indikatör kullanmak için pro üyelik satın alıyorsun vesaire. Buraya da bir ton para verdik. Her yerden paramızı alıyorlar. Her yerden paramızı alıyorlar. Verdiğince de veren yok yani. Daha bir şey alamadık hala. Bir buçuk yıldır doğru düzgün bir kazanç yok maalesef arkadaşlar. Kazanıyorum diyen de Yani diyorum ya, bir kazanç değil. O devede kulak abi. Yani Bitcoin dediğimiz olay böyle bize işte bin lira yatırayım, iki bin lira alayım, işte iki bin lira yatırayım, dört bin T L alayım gibi bir durum değil. Bizim istediğimiz, bizim yaptığımız, önceden de ilerlediğimiz sistem nasıldı? Az yatırıp çok kazanmak. Yani yüz elli yüz altmış katları gördük yani arkadaşlar birçok paritede o dönemde yüz elli yüz altmış katları, iki yüz katları bile gördük yani. bin liraya iki yüz bin lira aldığımız zamanlar oluyordu arkadaşlar. Onu istiyoruz biz. Yani burada bizim beş ile onla işimiz yok. yüzde beş ile yüzde onla işimiz yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Yani bunu böyle göz boyamak için falan söylemiyoruz. İşte kripto çok kazançlı, işte her gün kazandırıyor gibi bir durum yok. Market döngüsü var demiştik. O dönem geldiği zaman yüzler iki yüzler havada uçuşuyor. Tam tersi olduğu zaman da yüzler iki yüzleri maalesef geri alıyor arkadaşlar. Hala market alma durumunda demiştik. Evet, birkaç tane altcoin paritesi söyleyin. Neler var elinizde? E, nelere yatırım yapıyorsunuz? Neler e, almalıyız sizce? Bunları bir söyleyin. Birkaç tane grafiklere bakalım hazır burada toplanmışken. E, piyasa güzel. Evet, yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Evet, Dogecoin'de bir artış var mı? Hareketlenme var mı? Doge'cular nerede? Dogecoin. Bir Doge, Doge'ye bakalım. Arkadaşlar Waves soranlar var. Sand, A X E. Evet, Sand. Sand, Sand çok fazla yazan var. Bu Sand da şeydi galiba değil mi? Metaverse coinleri. Ne oldu ya bu Metaverse'tür, N F T'dir. Ne oldu? İnsanlara bunları şillediler, anlattılar. Şöyle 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 diye. Çok da bir şey kalmadı gibi. Yani çok popülerlik kalmadı sanal evren vesaire. Daha abi gelişmemiş yani. Tamam, mantık çok iyi. Çok güzel sistem ama henüz bizim ülkemize, yani henüz bizim dünyamıza entegre edilecek bir durum değil yani. Böyle bir e, teknolojiye sahip değiliz. Yani birçok insan daha henüz akıllı telefonları kullanamazken e, bu tarz olaylara maalesef e, yetişemeyebilir. Evet, neler yapıyor Sand abi be? Sandbox mıydı bu değil mi? Bunun bir de sistemi vardı. Bakın mesela arkadaşlar, yani bilmiyorum bu grafikler size ne, ne ifade ediyor? Yani bunlardan ne görebiliyorsunuz? Düşünsenize şu bölgeye bakın tekrar, yani adam burada geliyor. on altı Ağustos, on beş Ağustos, tamam mı? Şuradan şurası. Ortalama bak yine dört yüz elli gün. dört yüz elli gün boyunca yatay bantla giden bir Sand var. Yani gene de yatay demeyeyim de bir tarz biraz yine artış yapmış, tamam mı? Şu bantta bakın beş yüz gün yatayda giden Sand, hani böyle burada olduğumuzu düşünsenize, şurada olduğumuzu düşünün. Burayı hiç görmeyin, tamam mı? Sand'ın grafiğini açmışız. Şu andan bak. O zaman da diyelim ki o zamandayız. Diyoruz ki aa işte bak Sand çok iyi. Bekledik bekledik abi, kaç gün oldu işte beş yüz gün oldu. dört yüz elli gün oldu, hiçbir şey yok abi. dört yüz elli gündür hiç artış yok. Ne olacak bu Sand diyoruz, tamam mı? Sonra birden sabah bir kalkıyorsun, tamam mı? Bir bakıyorsun Sand birden böyle bir hareket yapmış. Sand birden gidiyor. Yani şu bölgeden Birden attığını görüyorsun. Ne oluyor hocam diyorsun. Bak ne oluyor hocam diyorsun. Sand gidiyor yedi dolarlara. Hocam ne oluyor diyorsun. Sand burada geliyor sekiz dolarlara kadar çıkıyor arkadaşlar farkındaysanız. Ve bu birden oluyor. Ne oldu burada? Yani bir anda ne değişti arkadaşlar? Yani buraya kadar yatay giden Sand birden arkadaşlar çat diye buradan yedi dolara atıyor. Yani sıfır on buradan hesapla sıfır yediden buraya. Yani ortalama on katlık bir artış yapıyor on günde. Yani kriptonun olayı bu zaten, anladınız mı? Bekliyorsun, bekliyorsun, bir umut, bir umut, düzeldi, düzelecek, düzeldi, düzelecek. Tam insanları silkeliyorsun, silkeliyorsun, oraya atıyorsun, sağa atıyorsun, sola atıyorsun. Birden çat bir kalkıyorsunuz, geçmiş olsun. O bütün o beklediğin senin beş yüz günü zehir oluyor. Niye? Adam sana artık burada beklete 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 sana bunu sattırdı. Sen sattığın anda da zaten yukarı gidiyor. O yüzden kriptoda arkadaşlar maalesef hodl sistemi, bekleyeceksin, alacaksın, bekleyeceksin, bekleme zorundasın sistemi çalışıyor arkadaşlar. Maalesef öyle olmak zorunda yani. Garibanız abi. Bir ton burada e, adamlar diyor da filler savaşıyor, karıncalar eziliyor olayı yani. Biz de burada gariban gibi duruyoruz. Diyoruz ki bir iki kuruş bir şeyler alalım. Yok abi yok. Zehir ettiler bize. Evet. Yazın yazın. Yazın güzel arkadaşlar. Güzel yorumlar yazıyorsunuz. Okuyoruz. Badger Samet. Biz ne yaptık abi? Hala kara leke mi var yani suratımızda? Şimdi evet, neye Bata, e, Bat'tan bahsettik. E, Sand'la ilgili yorumlar yapacaktık. Arkadaşlar dediğim gibi Bitcoin'e e, entegre edilmiş bir şekilde ilerlediği için ama Sand'la şöyle yorumlar yapabiliriz. Günlüğü kapatın hocam, günlük grafik. dört saat değil mi açalım? Bakın şöyle bir durum da var yani. Yükselen dip şeklinde de yorumlayabilir miyiz? Yani Sand bu şekilde ilerleyebilir mi? Diğer pariteler gibi. Yani gelip bu çizgi üzerinde bakın dip. Buraya gelip ikinci dip bu şekilde bakın böyle bu çizgi üzerinde ilerleyebilir mi? Yani bizim için şöyle bir durum vardı. Düşüş olduğu zaman ne diyorduk? E, dip, e, tepeler düşen tepe şeklinde ilerleyerek düşüyordu. Mesela geliyorduk. Bakın şöyle yorumlayacağız. Burada bir tepe var. Daha düşük bir tepe. İniyor iniyor aşağıya, daha düşük bir tepe. Daha düşük bir tepe. Daha düşük bir tepe şeklinde ve sonrasında dip, daha yüksek bir dip. Bakın burada. Daha yüksek bir dip, daha yüksek bir dip, daha yüksek bir dip. Bu şekilde ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. Yükseliş senaryoları böyle oluyor. Yani nasıl düşerken daha düşük bir e, tepe şeklinde düşüyorsa yükselirken de yüksek dipler yaparak ilerliyor. Yani bizim buradan çıkaracağımız yorum Sand güzel ilerliyor. İkinci bir dip yaptığı zaman yani yapacağı dibin sıfır nokta beşten daha yüksek olması lazım. Gelip fiyatın şöyle şu sıfır nokta yetmişlere çarparak bu şekilde ilerlemesi lazım arkadaşlar. Yani güzel duruyor grafik. Bakın aynı şekilde Doge'da da burada mesela bakın arkadaşlar Doge nasıl ilerlemiş? Aynı mantık. Dip, Daha yüksek bir dip. Bakın daha yüksek bir dip. Burada gelip gelip tık burada fiyat duracak. Daha yüksek bir dip, daha yüksek bir dip şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Bunların olması lazım. Doge'un da, yani Dogecoin'in de gidişatı şu an için güzel duruyor. Ama dediğim gibi bu altcoin'lere sabaha kadar da bakabiliriz. Fark etmez. Benzer hareketlenmeler demiştik. Önemli olan Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Arkadaşlar yirmi beş bin üç yüz tekrar söylüyoruz. Bu kırıldığı zaman çıkıp burada taklalar atacağız. Arkadaşlar burada güzel cümleler kuracağız. Evet. Elimizde bir bu kaldı yani. Bitcoin kolyemiz kaldı arkadaşlar. Her şeyimizi aldılar. Her şeyimizi aldılar. Evet. Yorumları da okuyoruz. Videoyu izleyen güzel kalpli arkadaşlar, güzel kalpli takipçiler videoyu beğenerek daha çok kişiye erişmesine yardımcı olabilirsiniz demiştik. Önemli bir video. Diğer arkadaşlarımız da bu videoya erişsinler. Genel anlamda piyasa yeşillendi arkadaşlar. Birçok kişi de maalesef yükselişi kaçırdı. Zaten adamların istedikleri de bu. Bitcoin her zaman böyle ilerler. Sert hareket. Herkese sattırırlar. Sert yükseliş. Kimseye aldırmazlar. Lanet bir piyasa. Dediğim gibi acı çeke çeke bu sistemi öğreniyoruz arkadaşlar. Bu sistemi görüyoruz. Canlı bir şekilde yaşayın. Biz yıllarca yaşadık, siz de yaşayın gibi konuşalım arkadaşlar. Yani bizim de çok bir geçmişimiz tabii ki yok. İki, dediğim gibi iki bin on beş iki bin on altı dönemlerinde başlamıştık. Ee, o dönemden bu döneme ben bir tane boğa gördüm. Bu da ikinci boğamız olmuştu. Bir iki bin on yedi senaryosu vardı. Bir de şimdiki senaryo var. Yani aynı gidiyor yani, resmen aynı. Orada ne yap? O zamanlar ne yapıyorsa şu anda aynı şeyleri yapıyor maalesef. Ee, beklemekten başka çare yok dedik. Ama bekleye bekleye de arkadaşlar maalesef burada ağaç olduk ya. Of. Evet budur. Yorumlar bu arkadaşlar. Ne yapalım yani, ne, ne diyebiliriz ki ya? Gelin empati kurun, yer değiştirelim. Yani böyle bir senaryoda, böyle bir hareketlenmede her gün ne anlatabilirim yani? Her gün çıkıyorum diyorum ki bir şeyler demem lazım. İnsanlar bir şeyler bekliyor bizden. Ama gidip de burada göz boyamak için de konuşmanın anlamı yok arkadaşlar. Olan neyse onu söylüyoruz. Budur. Yani bekleyeceksin. Ne yapalım abi? Olay bu. Beklemek, beklemek, beklemek. Hele bir de yani diyorum ya, siz bu hisse senedi yatırımcıları var diyorduk ya. Hisse senedi yatırımcıları aramızda vardı. Zaten bu dönem çok popüler oldu. Herkes Borsa İstanbul'a geçiyor arkadaşlar. Oraya yatırımlar yapıyorlar. Yani oradaki insanlara sorun. Onlar da aynı. Adam diyor ki ben beş yıl altı yıl bekliyorum. on yıl bekliyorum diyor yani. Doğru mu? on yıl bekliyor adamlar. Biz de maalesef bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Evet, anlatmak istediklerim bunlar. Vaktinizi çok almak istemiyorum. Çok büyük gelişmeler yok. Sadece dediğim gibi bu hareketlenmenin genel olarak özetini geçersek Amerikan borsalarının iflas ettiğini açıklamasıyla birlikte Bitcoin sert bir düşüş yaşamıştı. Bu on dokuz bin beş yüzlere kadar gelmişti. Sonrasında Amerikan bankaları tekrar açıklama yaptı. Dedi ki iflas etsek bile kullanıcılarımızın fonlarını geri ödeyeceğiz. Onları arkadaşlar hiçbir şekilde mağdur etmiyoruz. Paralarını geri vereceğiz gibi cümleler kuruldu ve Bitcoin tekrardan yukarı doğru sert hareket yaptı ve dolar endeksindeki bir düşüş yaşanmıştı. Bu düşüşten dolayı da Amerikan dolarının değer kaybetmesinden dolayı da Bitcoin'de bir artış geldi demiştik. Şöyle çizimleri kaldırıp göster- göstergeleri silersek, günlük grafiğe bakarsak dedik. üç tane yeşil mum peş peşe yukarı doğru. Bakın Amerikan doları da üç tane kırmızı mum peş peşe aşağı doğru. Yani üç gün düştü, üç gün Bitcoin yükseliş yaptı. Yani ikisi oranlı ve birbirine orantılı olarak gidiyor arkadaşlar diye yorumlayabiliriz. Budur arkadaşlar anlatmak istediklerim. Bugün pazartesi, maalesef pazartesi sendromu üzerimizde. Yorgun, yorgunluk var, bir e, çöküş var arkadaşlar. Gidin güzelce uyuyun, dinlenin, boş verin, kapatın ekranları. Güzel bir kahve yapın kendinize. Televizyonu açın ya da tele, telefondan bir şeyler izleyin. Boş verin abi, çok kasmanın anlamı yok. Ne yapacağız yani? Ölelim mi abi? Kendimizi mi atalım ya? Camlardan aşağı mı atlayalım? Bu mu? Değil arkadaşlar. Bir gün dediğim gibi hep birlikte paranın altında kalmamız dileğiyle, eğer ki bedelli askerlik e, durumu açıklandığı zaman askere gidecek olursam sizi bilgilendireceğim. yirmi sekiz gün e, vatani görevimizi yapacağız dediğim gibi budur abi. Gerekirse biz yirmi sekiz de yaparız, otuz beş de yaparız, hiç önemli değil gibi e, küçük espriler. Tekrardan görüşmek üzere güzel kalpli arkadaşlar demek istiyorum.